Şimdi sanırım şarjın şeyi bitmiş. Nerede kesti bilmiyorum. Bir saattir şarjdayız. bin yüz altmış dört miliamper beş voltta çekmiş. İki çizgi dolmuş, üçüncü doluyor. Akümüzü getirdik. Akü de A G M dediğimiz e, <clears throat> ya da Valve Regulated, Regulated Sealed e, Lead Acid bataryamızla cihazımızı bir test edelim bakalım. İnşallah bir şeyleri patlatmayız. Şu arkadaşımız artıya. Bunu nasıl yapacağız? Şunu da eksiye bağlasak. Evde denemeyin. Tabii ki yükümüz de olması lazım. Yükümüzü taktık. Artımızı verdik. Hadi. Cihazımız çalışıyor. üç kırk beş veriyor. Çünkü yükseklikteyiz. Akümüz ölü. O yüzden ona on volt civarı veriyor. O yüzden çok doğru bir ölçüm değil ama bizim çekeceğimiz akım on iki voltta maksimum bir amper olacağı için çok rahat veriyor. beş nokta yirmi iki volt veriyor. bir amperde bir sıkıntı yok. bir buçuk amper, bir altı yüzde bir sıkıntı yok. iki amperde hiçbir sıkıntı yok. Çok iyi şu ana kadar. iki nokta otuz. Niye lamba söndü? Sen ben mi yanlış görüyorum? Hı. iki nokta bir, iki nokta dört amper, iki nokta beş amper, iki nokta dokuz ve kayboldu. Yani iki nokta sekiz, iki nokta dokuz arası cihaz kendini kapatıyor. Böyle bir alet. Ama şu artı kutbundaki sıcaklığı hissedebiliyorum şu an. Elim yan-, yanıyor elim. Bayağı sıcak oldu. Durdurmak zorundayım. Bir şeyleri yakmadan durduralım. Pimi çok ısındı ama bayağı güçlü, kuvvetli bir alete benziyor. İçine girebiliyor muyuz bakalım.
Ben olsam böyle takardım diye düşünüp buradan çıkardık. Buraya mekanizması nasıl taktılar ki? Evet, basınca çıkıyor. Artıyı nasıl bağladılar bilmiyorum da. Şimdi anlarız. Evet, artı da direkt bağlı. Cihazımızın içi de böyle. Çipin nerede senin? Altta. Bir buck konvertörümüz var. Regülatör ya da. Bir çipimiz var. Bir indüktörümüz var. İki tane de kapasitör, yüksek ihtimalle giriş çıkış. Sigortamız yok. Şunlar çok sıkışırsa temas eder mi bilmiyorum. Genel olarak cihaz bu. Diyot nerede? Bilmiyorum abi. Herhalde şurada altta bir yerde olacak ama sanki burada gibi. Böyle. Nasıl çıkarmıştık bunu? Çizgilere bakacak olursak şöyle. Tekrar sanki böyle. Evet, kapatılabiliyor. Biraz ısınıyor yüksek güçte ama bir amper, bir buçuk amperde çok bir problem olup olmayacağını bilmiyorum. Uzun süre denemek lazım. Ama e, pakette çıkan tüm cihazlar belirttiği kapasiteyi aşağı yukarı sağlıyor. Tek test etmediğimiz iki ürün kaldı. Birisi bu aletimiz. Şu aletimiz. Ledimiz. Bunu nasıl deneyebiliriz? Şöyle taksak. Yüksek güçte kalmış. Evet. beş nokta bu Samsung şarj cihazını. Şunun çıkışına bağlayalım. Şimdi bir sıfırımızı yapalım da. Cihaz şu an kendi işlemcisine ve fanına gücü yaklaşık yüz miliamper çekiyor. Bunu daha stabil bir yere çekelim.
yüz on miliampere çevirdik. yüz on aklımıza tutalım. Yani iki yüz miliamper civarı beş volt. Ta beş otuz beşte ledimiz güç çekiyor. iki yüz miliamper. Yani teknik olarak telefonunuzun şarj süresinin beş katı kadar bu ledi yakmanız mümkün. Yani telefonunuz kaç saat şarj ediyorsa toplam şarj miktarı onun beş katı kadar da bu ledi kullanmanız mümkün gibi duruyor. Tabii bir amper ortalama şarj yaptığını düşünürsek. Evet, kulaklığı test edemiyorum. Etsem de size dinletemiyorum. Bunu bir kendim dinlemeliyim aslında da. Açalım. Bakalım nasılmış. Açabilirsek tabii. Bunu da test edelim. Kayıtta mıyız hala? Evet. <clears throat> Şimdik. Herhalde yarım saat sınırı var telefonun. Yani video düzenlemeyi biliyorum arkadaşlar ama video düzenlemek çok vakit aldığı için uğraşmak hiç hoşuma gitmiyor. Herkes gibi. Ben de tek kayıt yapmaya çalışıyorum. Telefonun duraksatma tuşuyla durduruyorum videoyu. Mikrofonumuz herhalde evet. Butonumuz burada. Tabii telefonu şu anda kullandığım için kayıtta neyle test edebilirim? Bilgisayara takmayı deneyeceğim. Bakalım. Ee, bu cihaz <clears throat> konnektörler üç buçuk milimetre konnektörlerin üçlüsü dörtlüsü var. Tabii bildiğiniz gibi. Bunlara T tip, R ring, S sleeve diyorlar. Yani yan, e, yelek, yalak, yalak değil. <laughs> Yani işte söyleyemedim Türkçesine. T, T R S dediklerinde tip, sleeve, e, ring, sleeve yani üç bacaklı. T R R S dediklerinde tip, ring, ring, sleeve demek. O da yani dört bacaklı demek. <clears throat> Şöyle bir sıkıntı var. Bu cihazların iki türü var T R R S'lerin. Çok çoğunlukla arkadaşlar şu tip olan kısmı sol. Benim bildiğim. Sol, arkasından ring'in R'sinden sağa çıkış, kulaklık çıkışı, sol sağ. Burası ground oluyor, yani negatif ucumuz. Yani bununla bunun arasında sağ hoparlör, bununla bunun arasında sol hoparlör oluyor.
Daha sonra da bununla bunun arasında da mikrofon oluyor. Ve buton oluyor. Butonu bastığınızda da bunu belli bir dirençle kısa devre yaptırıyor. Fakat bunun iki tane farklı modeli var. Bazısında da e, ground'u buraya değil buraya koyuyorlar. E, iki farklı firmanın bu böyle bir cihaz var onu eşleştirmek için. Bu e, ground'la mikrofonun yerini yer değiştiriyor. Bunu ben niye kullanıyorum? Çoğunlukla siz de yaşamışsınızdır. Bu cihazı bir üçlü bir cihaz, şunun gibi olması gereken yere özellikle bilgisayara falan taktığınızda şöyle bir problem oluyor. Şu bacaklardan alttakine değiyor. Kulaklıktan bir düzgün, bir, bir alıp düzgün bir ses alamıyorsunuz. Özellikle böyle iki, üçlü çıkış olan yerlerde. Bunu taktığınızda ise araya bu buradaki iki ucu ters çevirdiği için bağlantılar her türlü burada iki uçta ground oluyor. Yani burada benim amacım bunu farklı telefona uydurmak değil ama bunu üçlüde çok daha rahat kullanabilmek, kullanabilmek için böyle bir çözümüm var. Tavsiye ederim. Şimdi bilgisayara taktık. Ses berbat arkadaşlar. Beklediğim gibi bir kutunun içindeymiş gibi ses geliyor. Kulaklık. Telefon görüşmelerine belki işinizi görebilir ama kesinlikle müzik dinlenecek bir kulaklık değil. Kablo kalitesi bence ortalamadan iyi. Ne kadar kötü bir cihaz diyemem. En azından silikon kullanmışlar biraz. Kablosu çok kısa. Ama mikrofonunu deneyemeyeceğim şimdi, onunla uğraşmayalım. Yani çok kayda değer bir kulaklık değil. Konuşma dışında kullanabileceğiniz bir cihaz değil. Bir kulaklık değil yani. Müzik zevkinizin içine edecek mükemmel bir cihaz.
Flagging on
Şunu da çıkaralım. Ama dediğim gibi bu fiyata bu kit yüz liraya gerçekten iyi bence. Şimdi Powerbank'in kendisi elli lira. Diğerleriyle birleştirdiğinizde bu kit ne kadara gelecek? Yaklaşık olarak yüz kırk liraya falan gelir tahminim. Tek tek alsanız belki yüz elli liraya gelir. Ama hepsi bir arada. İçlerindeki çöp demeyelim de en kötü cihaz da kulaklık. Diğer her şey belirttiği değerleri aşağı yukarı tutturabiliyor. O yüzden çok kötü diyemeyeceğim. Bu işimize yarar. L E D lambamız. Kablomuz işe yarar. Bu işe yarar kesinlikle. Yani çok zorlamazsanız o da işimize yarar. Onun dışında sigortası yok tabii ki. Powerbank bence beklediğimden çok daha iyi çıktı. Yani ço-, ben çok daha berbat performans bekliyordum.
Powerbank güzel. Şarjı bile hayvan gibi. Neyse hayvan demeyelim de. Bayağı güzel alıyor. bir nokta dört amper şu an şarj aldı. Hala bir nokta on beş amper, bir nokta on beş ile şarj oluyor. Şimdi burada dört doksan altı yazıyor ama bu bağlantılar ikiye çıkardığımız için burada voltaj düşümü gerçekleşiyor. Bağlantılar çok sağlam değil. O yüzden ben etkilendim. E, voltaj regülasyonu bayağı iyi. Yani şu an maksimum kırk beş derece. Beklentilerimin üzerinde bir cihaz. Yani bu fiyata normalde alacağınız ürünler o kadar riskli oluyor ki çok berbat kalitede. Bence çok güzel bir ürün diye düşünüyorum. Fiyatı ve söylediklerini tutturması açısından bir yazdığı şeyi tutturan cihaz gördüğümü çok seviniyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi bu daha az, uzun zaman alacak. Çünkü akünün ilk şarjı. O yüzden videoyu uzatmayalım. Bir önce şu bitsin de durduruyorum o yüzden. Görüşmek üzere. Sorularınız olsa tabii ki ne yapacağınızı biliyorsunuz.